Reyhan.
Ben eve girmek istemiyorum. Biraz yürüyeceğim.
Hadi yürüyelim. Ne oldu?
Gözünü gözümden kaçırıyorsun. Elini elimden. Bize bunu yapma Miran. Hatamı telafi etmeme izin ver. Kaçma benden.
Kaçmıyorum ben.
Kaçıyorsun. Uzak duruyoruz. Ne değişti sevdamızda? Ailemin yaptıkları mı uzaklaştırıyor seni benden?
Reyhan. Görmüyor musun? İkimiz de ailelerimizin bize söylediği yalanlar, oynadığı oyunlar yüzünden savruluyoruz. Biz, biz daha geçmişimizdeki yaraları kapatamazken ikimize de yeni yaralar açılıyor.
Tamam. Yaralarımızı birlikte saralım. Geleceğimizi birlikte yazalım. Geçmişimizi unutmadan yazalım. Çünkü hala umut var. Ben tüm kalbimle inanıyorum Miran. Sen de inan. Miran! Bir yolunu bulup unutmadan, unutturulmadan atlatacağız tüm bu yaşadıklarımızı.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.